Seyir halindeyken yoldan çıkmıştı Sefaköy'de. Benzeri durumların da yaşanmaması için aslında sürücülerin de tedbirli ve dikkatli olmasında fayda var. Özellikle trafikte son durum nedir İstanbul'da? Ayrıntıları senden dinleyelim Mahinur.
Deniz seviyesinden 587 metre yükseklikte bulunan açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Çamlıca Kulesi'ndeyiz. Buradan İstanbul'un karlı manzarasını ekranlarınıza getireceğiz. Kameraman arkadaşım Sefa Bakış şu anda ekranlarınıza getiriyor. Ümraniye tarafının daha karlı olduğunu ve yolların açık olduğunu söyleyebiliriz. Hemen sol tarafımızda Büyük Çamlıca Camii'ni görüyoruz. Çamlıca'da kar tabii daha fazla yüksek kesimlerde bulunması nedeniyle trafiğin şu anda açık olduğunu fakat yollarda yine tehlike olduğunu belirtelim. Emniyet Genel Müdürlüğü bazı noktalarda vatandaşları ve sürücüleri uyarmıştı. Onları hatırlatalım. Mutlaka kış lastiği ve zincir kullanılması gerektiğini belirtelim ve direksiyon hakimiyetine sürücülerin dikkat etmesi gerektiğini hatırlatalım. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Hemen sol tarafta Boğaz'ı göstermek istiyorum sizlere. Şu anda Çamlıca Tepesi'ndeyiz, Çamlıca Kulesi'ndeyiz. İstanbul'un en yüksek noktasındayız. Trafiğin şu anda açık olduğunu söyleyebiliriz. Boğaz Köprüsü de ekranlarınıza geliyor. Boğaz Köprüsü'nde trafiğin kısmen yoğunlaştığını dile getirebiliriz. Fakat yine de İstanbul'da alışkın olduğumuz o yoğun trafik manzarası yok. Üsküdar'da sahil kesiminde çok fazla kar olmadığını belirtelim. İstanbul'da trafik kar durumuna göre çok fazla yoğun olmadığını tekrar hatırlatalım. Şu anda kar yağışı durmuş vaziyette, zaman zaman karla karışık yağmur şeklinde de devam ediyor diyelim. Sözü merkeze bırakalım.